Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Sare, bilmeyenler için. Bugün günlük olarak vlog çekeceğim arkadaşlar. Ee, bunu herhalde yarın, herhalde yarın veya bugün atabilirim. Hiç bilmiyorum. Bugünlük vlog çekiyorum. Bugün evde misafir var. Misafir var, evet, sesleri duyabilirsiniz. Aa diye bağıranlar var maalesef. Ee, o yüzden size çok yeri göstermeyeceğim. Odam birazcık dağınık. Bugün sizlerle yeni aldığım bir türlü şey, herkes her şey deniyorum ve aldığım oyuncakları falan filan göstermeyi düşünüyorum. Aldım değil, eski oyuncaklarımı göstereceğim. Bir de arkadaşlar eğer şöyle bir e, buna eğer elli bin like gelir. elli bin değil zaten, elli bin atamıyorsunuz ama elli bin atmak isteyenler atabilir, elli bin atmak isteyenler atmayabilir. Bugün ne yapıyoruz? Oyuncaklarımı, bazı şeylerimi göstereceğim. Odama yeni şeyler eklenildi. Kendi yaptığım, kendi el yapımı yapılmalık oyuncaklar yaptım. Size onları da gösterebilirim tek tek. Ama bunları yapmamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. iki dakika videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü la burnum elime geldi. <laughs> Kapatmak zorundayım. Çünkü burada abone ol, like atıp efekti gelecek arkadaşlar. O yüzden biraz sonra yapacağım. Bugün aldığım ürünleri tek tek deneyeceğim. Ve ev turu istiyorsanız, eğer ev turu vlog istiyorsanız arkadaşlar, herhalde o da perşembe günü falan filan gelir. Ev turu videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Artık ne kadar fazla like'lar gelirse ev turu arkadaşlar sizin sayenizde geliyor. Evleri merak ediyor musunuz? Evimizi merak ediyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Şimdi ilk önce böyle bir şey var. Facegem gibi böyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar sadece odamı göstereyim sizin için. Böyle yemek yedim de. Şimdi burası kısaca göster gösterim olsun. Burası benim yatağım, perdem, lamba. İşte bu şekilde. Burada e, bisikletim var. Eski kalma bisiklet, hala bilmiyorum. Bana sığmıyor. Bunu başka birisine vermeyi düşünüyorum. Şurada oyuncak verdim. Maalesef gitti. Arkadaşlarım oynadı. Burada bir dolabım. Aa, gözüküyor. Burada bir dolabım var. Böyle çekmeceli. Üstünde ayıcık var. Sonra e, böyle bir şeylerim var. İşte bir şeyler. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra burası. Sonra arkadaşlar buraya geldim. Burada masa ödev yapmalık lamba kullanmıyorum. Böyle bir bantlarım var rengarenk. Böyle bir şey. Şey Renk Yüksel'de ok okuyan şeyler bilir herhalde. Hiç bilmiyorum. Sonra bundan var arkadaşlar. Bunu detaylı göstermek istiyorum yani. Bu şekilde. Tırnaklara, elleri falan takılıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde. Bulanık gösteriyor.
Neyse, bir tane böyle suluğum var. Şu iki tane olmuş. Şunu sulama koyalım. Sonra yemek yedim. Krem. Bir şey bilir misiniz bilmiyorum. İsrail'in başkenti nedir falan. Oyuncaklarım. Bu şekilde. Ders kitaplarım. Burada e, turbo falan var. Müzik kitaplarım, okul kitabım. Bu şekilde oyuncaklarım var. Sonra arkadaşlar size bunu detaylı göstermek çok isterim var ya. Gelin bakın. Şunu ben hemen detaylı gösterebilir miyim? Detaylı göstermek istiyorum hepinize. Hepinize detaylı göstermek istiyorum. Eğer arkasını gördüyseniz. Bayağı ön en güzeli. Hı? Böyle. Bu şekilde. Beğendiniz mi arkadaşlar bunu? Böyle şeylerim var. Ders kitaplarım vardı, gösterdim herhalde. Burada böyle bir masam var. Burada çizdiklerim resimler var arkadaşlar. Tahta kalemlerim. Dolu vallahi. Sandalyem. Sonra okul çantam, priz, okul çantam. Sonra eşyalarım, abaküs falan bir şeyler var. Çantam. Böyle şeylerim, gezi için kullandığım çanta. Bisiklet. Benim arkadaşlar odam bu şekilde. Düz bir şekilde göstereyim. Hemen direkt. Lan olmadı. Düz şekilde göstereceğim ama nasıl göstereyim hiç bilmiyorum. Yatağımı gördünüz mü arkadaşlar? Yatağım bu şekilde. Şimdi hazır mısınız? Odam bu. Odam bu arkadaşlar. Yatak. Çorabım taşımıyor. Çekmeseydim keşke. Şimdi yaptığım e, şeylerimi göstereceğim. Burayı kamerayı bir yere koymayı düşünüyorum. Koyacağım. Oldu mu? Şimdi göstereyim, kısaca detaylı şeylerimi göstermek istiyorum size. Ee, ilk önce şöyle bir tane bir şey var arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey varsa hemen kapatayım. Tamam. Bu şekilde şeylerim var. Ve arkada gösteriliyor. Sonra burada protest için yapılmalık böyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Sonra e, şöyle bir oyuncağım var. Oyuncaklarımın hepsini göstereceğim size gerçekten. Bütün oyuncakları göstereceğim. Ama bütün oyuncaklarım var. Sonları göstereceğim. Ama gider miyim içeriye hiç bilmiyorum. Utanırım yani. Arkadaşım olmasın ama ben utanırım yani. Bu şekilde kedicik. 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 Beyaz kedi.
Bir de böyle bir tane sarı kediciğim var. Bunları hiç kimseye vermem. Bunlar benim en özel şeylerim olabilir. En tatlı şeyler. Şöyle bir kahvaltılık yapmak için annem gelirse o kısımları çöpe atarım. Bu arada konuşulan bazı şeyleri hemen göstermek istiyorum. Şuna bakın arkadaşlar, bunların size altı falan çıkıyor. Bu şekilde. Hızlıca gösteriyorum. İşim var bayağı. Ev turunda daha da dikkatli göstereceğim. Bir şekilde. Ya yapma, ses çıkacak. Neyse ben bu kısımları arkadaşlar yaparım. Ya bağırma Allah Allah. Şimdi el yap şeylerimi gösteriyorum arkadaşlar size. Mal ya. Tövbe tövbe. Deli. Duyuyorsunuz değil mi? O tabii ki o düdük çalan kişileri demiyorum. Burada bandı çıkan el yap şeyini diyorum. Burada arkadaşlar böyle dondurma kaşığı için el yap şeyi arkadaşlar. Şekilde göstereyim. Detaylı detaylı göstereceğim. Dondurmayı aldı. Şimdi külahım var arkadaşlar burada. Sonra burada güzel el yap dondurmalarım var. Bakın. Yeri tabii ki yapışıyor arkadaşlar. Şöyle size şöyle göstereyim. Hepsi bu şekilde renkli. Burada size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın çıkabiliyor. Bu çilekli. Bu ananaslı ve muzlu. Bunların hepsi çıkıyor arkadaşlar. Böğürtlenli. Portakallı. Bunlar çıkıyor. Bunlar da biliyorsunuz az önce çıkardım. Bunlar da çıkıyor. Hemen koyalım. Bu arada squishy. Squishy. Bu da dondurma kaşığı. <laughs> Bandı çıktı, görüyor musunuz? Allah Allah yarabbim ya Resulallah. Hemen bunu koyalım. Sizin için koyuyorum. Benim için. Buraya şarkılar da koyabilirim. Arkadaşlar bir dakika. Hemen koymalıyım. Ay arkadaşlar. Şu an acil durumda olabilirim. Oh.
Hulk abi mi? Hulk abi diye bir şey var mı arkadaşlar? Hulk abi, abi diye bir şey var mı? Hulk abi. Size arkadaşlar sorular soracağım. Ama hani böyle şey olabilir. Telif hakkı belki bunun için diyebilirim. Soru cevabımı. Eğer canlı yayınlarım açılabilirse tabii ki. Eğer canlı yayınım açılırsa arkadaşlar size şöyle bir sözüm olacak. Ee, hani el yap yaptıklarım şeyler mesela. Bak o düştü ya. Senin için. Aa, annelerinize yapmak için arkadaşlar böyle bir şey yapabilirsiniz. El yap. Tekrardan böyle annelerinizin babalarınızın isimlerini yapabilirsiniz. Ben iki tane yaptım. Bir tanesi annemin için, bir tanesi babamın için. Aa, bakın el yap yapımı squishy. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben hemen bunu şuraya koyayım. Bir dakika dur, kanalıma like atıp abone olmayı unutmadın. Hemen kanalıma like atıp abone olmayı unutma. Reklamlar devam ediyor. Hadi çabuk kanalıma like atıp abone olmayı unutma. Sizi çok seviyorum. Bay bay. El yap arkadaşlar. Hamburger squishy. Ne kadar güzel olmamış mı? El yap squishy. Siz de yapabilirsiniz. Şöyle ah takiz. Yedi takiz karşıladı arkadaşlar. Bayağı kağıt var. Hiç fark etmez. Abicim. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradaki bütün şeylerimi göstermeyi dikkatlice çalışacağım. Şu an benim sesimi duyuyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Coca-Cola yapacaktım ama yapamadım. Çünkü orada ne yaşandı arkadaşlar hiç bilmiyorsunuz ama şu yaşandı. Gayet. Ee, el yap squishy'leri yapacaktım. Hangisinde oldu lan bu? Hangisinde oldu? Hamburgerle. Hamburger el yap squishy yapacaktım. Dudağıma bant yapıştırdım. Ben dudağımı sürekli yalıyordum. Dudağıma bant yapıştırdım. Onu sertçe çektim. Hiçbir şey olacağını sanıyordum. Çektim onu. Dudağım bayağı kanadı. Yani acayip kötü kanadı ki gösteremem size. O anda çekmi, çekmedim yani ama o yani hamburger bana şey çıktı. Nokta nokta çıktı. Ne yapayım artık? Ya var ya çok sinirimi bozdu biliyor musunuz? Çok gıcık çıktı hamburger. Şöyle hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şu an hepsi yanımda olduysa böyle Doritos da vardı ya. Doritos yapmıştım ben. Ama onu bulamadım. Herhalde burada. Ha evet, Doritos burada. Hazır mısınız? İlk önce Takis. Burada arkadaşlar eğer bunların yapımını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şekilde. Evet. Bu hazır. Patates. Görüyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Evet. Patates. Bu şekilde. Hamburger.
Lay's. Cips olarak hepsi arkadaşlar. Bir de bu. Ablama da yapsın bunların hepsini. Coca-Cola'nın Coca-Cola'nın yapımını arkadaşlar istiyorsanız direkt anlatabilirim. Şimdi şöyle bir şey istiyor musunuz arkadaşlar? Patates size örnek olarak göstereyim. Hangisi örnek olarak göstereyim? Bunların ikisini göstereyim. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hamburger çizimi yapıyorsunuz. Hamburger nasıl çizilir hiç bilmiyorum. Ben de orada rastgele dedim. Elif Sinem T V kanalından bakarak yaptım. Elif Sinem, ben Elif Sinem izliyorum ama çok tatlı bence. Aileler ama yani burada şey yapabilirsiniz tabii ki eğer yorumlarımı açarsanız. Şimdi ilk önce patates çiziyorsunuz. Böyle benim gibi patates çiziyorsunuz. Patates çizimi yazarsınız. Patates e, şey squish yazın. Direkt şurada gösteriyorum. Direkt şurada veya şurada yazacak arkadaşlar. Hiç bilmiyorum şu anlık. Böyle patates çizimi. Burada hamburger çizimi. Şimdi e, patates çizdiniz. Etrafı yırtılmasın diye arkadaşlar bantla kaplıyorsunuz. Sadece önlerine. Sonra bazı kısımları ilk önce burayı, sonra şurayı, sonra burayı. İçine herhangi bir elyaf poşeti koyabilirsiniz. Bir tane herhangi bir tane poşet. Aslında burası açık kalacak ama. Sonra poşeti buraya koydunuz. Sonra bantladınız. Böyle böyle squishy oldu. Sonra bunu göstereyim. Bunu da hamburgeri nasıl yaptım? Hamburger çizeceksiniz. Bunu da veya buraya veya şuraya koyarım. Şunu ilk önce hamburger çizeceksiniz. Sonra hamburger çizdikten sonra boyayacaksınız, işte bir şeyler yapacaksınız. Sonra etrafını bantla kaplayacaksınız, kaplayacaksınız. Sonra o da yırtılmasın, yırtılmaması için. Sonra şu kısmı kapatın, şu kısmı kapatın, şu kısmı kapatın. Diğer kısımları açık ama diğer sadece diğer kısımları. Sonra oraya da içine bir herhangi bir tane poşet, elyaf poşeti. Sonra geldin o poşeti içine koydun. Oraya bantladın. İşte senin sayende bu oldu. Cipsimi nasıl yapıyorum arkadaşlar? Hemen bir takis alayım. Takis resmi, takis çizimi. Squishy'si yazarsın, çıkar. Boyadın, yaptın, bantla kapladın, içine squishy koydun. İşte elyaf poşeti koydun, bu kadar. Sonra oynamalık oluyor arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde sekiz bine ulaştık herhalde, sekiz binde. E, İnşallah on bine ulaşırız ve YouTube plaketim sizin sayenizde ulaşmış olur herhangi bir. Eğer YouTube plaketi istiyorsanız, YouTube plaketi videoları istiyorsanız, ne kadar fazla istediğiniz videolar varsa herhangi bir açık dur açık bir yorumlarıma yazabilirsiniz. Ben her zaman YouTube'dayım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Eğer böyle bir seriler istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer yorumlara çıksa istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama kötü bir şey yazmak yok. Görüşürüz. Bay bay. Herkese